Karartmaktadır.
Değerli izleyiciler, iş kazalarında bilanço her geçen yıl ağırlaşıyor. Geçtiğimiz Ocak ayındaki iş kazaları vahim tabloyu gözler önüne serdi.
İnsan hatalarının sebep olduğu iş kazalarının bilançosu her geçen dönem artıyor. Geçtiğimiz Ocak ayında altmış sekiz çalışan iş cinayetlerine kurban gitti. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi konuya dair detaylı bir rapor hazırladı. Raporda taşeron çalışmanın yoğun olduğu iş kollarında işçi ölümlerinin fazlalığı dikkat çekti. Bu iş kollarında Ocak ayında madencilikte on altı, inşaatta on beş ve metal sektöründe on işçi hayatını kaybetti. Raporda Ocak ayında Zonguldak Kozlu'da ölen sekiz işçi ve Gaziantep Galvaniz Fabrikası'nda meydana gelen patlamada son nefesini veren yedi işçi de yer aldı. Rapora göre iş kazalarının en çok yaşandığı il İstanbul. iki bin on iki yılında İstanbul'da yüz üç işçi hayatını kaybetti. İşçi ölümlerinin en çok yaşandığı alanların başında inşaat sektörü geliyor. iki bin on ikide inşaat sektöründe iki yüz yetmiş dokuz işçi canından oldu. Türkiye'de iki bin on iki yılında iş kazası sonucu hayatını kaybeden işçilerin sayısı da oldukça çarpıcı. Son bir yılda iş kazası sonucu dokuz yüz kırk altı işçi hayatını kaybetti. Raporda çalışma koşullarının kötülüğü ve iş güvenliğinin yetersizliğine dikkat çekildi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi işçi ölümlerinden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı sorumlu tuttu. Meydana gelen kazalarda taşeronlaşmanın etkisine de vurgu yapıldı.
Değerli izleyiciler,